Merhabalar, canlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Bu şanslı beyle birlikte ama bu çok yaramaz biliyor musunuz? Böyle küçük göründüğüne falan bakmayın. Tam bir edepsiz. Abilerinin falan üstüne uçuyor yani, uçuyor. Küçücük bacağına bakmıyor, saldırıyor. Hadi bakalım. Neyse, halimi biraz da sıcak ama vallahi kız gece saat dört ben hala fal bakıyorum. Kahve içmekten. <laughs> Birisini istiyorum yanıma. Biriniz gelin, sürekli kahve içelim birlikte. Evet, hadi bakalım. <clears throat> Evet, bak şimdi. Aslında sıkıntılarından biraz daha arındığın güzel bir sürecin içerisine giriyorsun ama bak şimdi diyor ki biraz kendini geri plana çek, tamam mı? Çok fazla ön planda olma. Çünkü neden dersen, şimdi ön planda olduğun zaman biraz etrafındaki insanları da sana göstereceğim bak. Biraz ön plana çıktığın zaman böyle etrafında ay ne kadar çok sıra sıra insana bak. Şurada, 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 şurada. Sıra sıra insanlar var. Şimdi bu iş yeri olur, bu senin ailen olur, bunlar akrabaların olur. Bak ne kadar ön plana çıkarsan o kadar hayatının hayatını böyle ne denirler şey altına, mercek altına alacaklar, tamam mı? Sen biraz kendini bu ara böyle biraz geri plana çek. Geriden bunları takip et, izle, biraz gözlemci ol. Tamam mı? Şimdi burada hemen diyor ki bize, içi de bayağı iyi görünüyor. Şimdi bak şuradakini görüyor musun? Böyle bir e, bir tekne, bir gemi gibi, tekne gibi bir şey. Üzeri köpük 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 köpük. Yani demek ki <clears throat> bu miras konusu olur. Bu arsa arazi olur. Bu ortak bir bir şey olur. Bu hani gemi bende miras biliyorsunuz. Burada diyor ki bu konuyla alakalı diyor bir sevinç, yani hemen böyle bugün, yarın, çok yakın bir zamanda, bakın kolektif olduğunu unutmayın. Sonra oradan yazıyorsunuz e benimki gelmedi diye, benimki de gelmedi. İnşallah gelecek, söyleye söyleye getireceğiz. Tamam mı? Hemen bununla ilgili sevindirici güzel bir haber var ve bir yola gideceksin diyor. Dikkat edersen şurada bakar mısın? Bak fok balığı, bak ağzı, burnu görüyor musun? Hemen böyle gittiğin yol onu kesiyor gibi görünüyor. Yani hani böyle gittiğin yolun üzerinde gibi diyelim. Ve diyor ki hemen bir J harfi, T harfi, bir üç rakamı üç vakit içerisinde diyor. Bu harflerde adında soyadında bu harfler olan birileriyle görüşmeler yapacak olabilirsin. Şimdi bilmediğin çok gizli saklı şey, kalmış şeyler ortaya çıkacak. Şurada bakar mısın? Kocaman bir rakun, Allah korusun. Biraz hırsızlıklara karşı dikkatli olun, tamam mı? Yani böyle paranı pulunu ortalık yerde çıkartma. Hani ne bileyim böyle yanındakine güvenirsin. Ya şu çantamı bir tutabilir misin dersin. Hop içinden alıverir, tamam mı? Dikkat et, e, dikkat et, dikkatli ol.
<clears throat> Önünde aydınlık kapılar var açılmış olan. Şimdi burada bir yüzük gibi, bir bilezik gibi bir şey çıkmış. Eğer sen böyle bir altın yüzüğünü, bileziğini, bir şeyini kaybettinse hemen diyor ki bulacaksın onu, merak etme diyor. Önünde aydınlık kapılar, kısalı uzunlu yolların var. Birçok yola gideceksin ama çok fazla gözler var üzerinde. <clears throat> Şimdi burada diyor ki senin için diyor geçmiş konular biraz daha önem kazanmaya başlayacak diyor. Yani hani bugüne kadar mesela bazı konular vardır. Bugüne kadar susmuşsundur. Eşinle alakalı olur, ailenle alakalı olur, eşinin ailesiyle alakalı da olabilir. Bugüne kadar susmuşsun, hep alttan almışsın. Ama bugün diyor ki, bugün e, diyorsun ki kendi kendine, ya ben ne kadar kendime haksızlık yapmışım. Yani bunlar bana bu kadar bu lafları söylerken, bu kadar böyle davranırlarken ben neden hep susmuşum? Bak, geçmişi sorgulamak. Geçmişi sorgulayacaksın. Neden, neden bunu yaptım? Neden böyle davranmadım? Neden şöyle demedim gibi. Bu sorgulamaların neticesinde diyor ki bak ama acele etme, tamam mı? Şimdi bak hani retroya art Ağustos ayının on beşi sonrası falan o zamanları bekle. Şimdi böyle bir ani çıkış yaparsın. Tamam yeter, ben artık istemiyorum. Çünkü hiçbir şeyleri istemediğim bir zamandasın. Aman defolsun gitsin, aman olmasın, o da olmasın, bu da olmasın, şu da olmasın. Kimseleri de istemediğim bir zamandasın. Diyor ki böyle bir fevri çıkış yaparsan diyor sonra belki pişman olabilirsin diyor. <clears throat> Hani yok yani pişman olacağım artık bitsin gitsin falan diyorsan o zaman bilemem. Ama pişman olacağını düşünüyorsan da azıcık bekle. Şurada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısıyla bak burada bir kuş var. Kuşun arkası böyle tavus kuşu gibi büyük kuyruk. Ve orada dur şu kapıyı bir örteyim. Ve orada sanki böyle bir mutluluk, devlet kapısından beklediğim bir haber varsa olumlu bir şekilde geliyor. Dikkat et, altında da aydınlıklar var. Aslında bu güzel bir fal olmuş. Aslında biliyor musun, ben bu falı çekmiştim ama yanlışlıkla silmişim. Silmişim evet. O daha güzeldi. Bir göz çıkmış tam fincanın ortasında. Sen çok nazara geliyorsun ve nazar gerçekten seni kötü etkiliyor. Şimdi bak, nazar böyle hep haset edenden olmaz. Çok sevenin de nazarı değer. Sen kendini koru gene de. Ne bileyim böyle bak ne yap biliyor musun? Ev arındırmak çok önemli. Mesela evinde tütsü, tütsü konusunda size tütsü yakmayın demiştim. Hani bu tütsüler başka varlıkları cezbediyor falan demiştik ya. Tütsü ama şöyle bir tütsü yakabilirsin. Sandal ağacı. Sandal ağacı tütsüsü gerçekten çok güzel bolluğu, bereketi çeker. Tamam bak bunu yakabilirsin. Evini sil sirkeli suyla. Önce mekanını arındır. Fazlalıkları at. Diyorum ya hep atmışsınız zaten siz de. Fazlalıkları at, evini arındır. Şimdi bak özellikle de banyo.
Şimdi banyonun dağınık olması, <clears throat> banyomuzun dağınık olması bizim böyle e, ne diyordu bir yerde okumuştumdur. Banyonun dağınık olması bizim e, böbrek rahatsızlığı <laughs> çok çok saçma gelebilir ama <clears throat> ben de hatta demiştim ki ne alaka ya böbrek falan. Banyomuzun dağ-, dağınık olması bizim böyle böbrek rahatsızlıkları falan yaşamamıza sebep olabilirmiş. Yani bilinçaltı, bilinçaltıyla alakalı şeyler. Yani mesela e, ben her gün temizlik yapıyorum. Her gün ama yapmak zorundayım. Yani böyle koltukları çek, altlarını süpür, sil. Yani biliyorsunuz bizim evde kedi çok. Mecburen her gün yapıyorum. Ama her gün sabah uyandığımda hop başa dön, yine aynı. Ee, o yüzden siz de her gün arındırın evinizi. Yani böyle ben, hani hareket, sürekli hareket, nerede hareket orada bereket değil mi? Evini arındır, tütsü yak, ne bileyim böyle meditasyon yap. Ya da sen şimdi oradan biri diyecek ki ne meditasyonu, biz namaz kıl. Tabii namaz kılmak da, meditasyon yapmak da, dualar okumak da, güzel müzikler dinlemek. Bak eğlenceli güzel müzikler açın evinizde dinleyin. Modunuzu yükseltin. Zaten çok kötü zamanlardayız biliyorsunuz yani böyle sustum. Söylemek istediklerimi de söyleyemiyorum. O kadar çok söylemek istediğim şeyler var ki. O yüzden böyle şeyler yapın. Biraz daha modunuzu düzeltin. Çünkü biz önce kendimizi düzelteceğiz. Sonra etrafımızı düzelteceğiz. Unutmayın. <clears throat> Hemen dönelim fincanımıza. Burada dizlerinin üstüne çökmüş, geri dönen birisi var. Az bir zaman kalmış. Birisi çok büyük pişmanlık duyuyor. Çok büyük pişmanlıkla geri dönecek. Bu senin eşin olabilir. Bu senin sevgilin olabilir. <clears throat> İnanılmaz pişman olmuş. Ama diyor ki bu baksana bacağının bacaklarından biri yok gibi. Yani bu kendini var ya öyle eksik, öyle yarım kalmış hissetmiş ki. Çünkü niye? Onun, bu senin eşinse onun hayatını sen kolaylaştırıyordun. E sen onun o sen onun hayatından çıktıktan sonra ne oldu? Hiçbir şey eskisi gibi olmadı onun için. Onun hayatını kolaylaştıran biri olmadı. Ha ama bu şunu bilmiyor ki. Evet bu geri dönecek. Geri dönecek. Belki ilişkiniz yeniden başlayacak ama sen eskisi gibi fedakar olmayacaksın. O eski sendi. Sen de çok değiştin. Çok değiştin, çok yenilendin. Zaman zaman da diyecek zaten. <clears throat> Bak. <clears throat> Burada bir adam var, görüyor musun? Ve adamın adamın önünde bir kadın var. Kadın elini uzatmış, burada bir anahtar var. Onu almaya çalışıyor. Dikkat et, adam kadının ayağına basıyor. O anahtarı almasına engel. Yani o anahtarı verecek gibi yapıyor ama o anahtarı vermiyor. O al, alacak, almak için yeltendiğinde eteğine basıyor ki onu alamasın diye. Vallahi bu kimse yani ne bileyim bir evinizi bir şimdi bak birisi bir ne bileyim ailenizden yani hani bu erkekler yapıyorlar ya, ailesinden işte eşinden böyle yarın öbür gün bir şey olursa eve almasın diye gidiyor yapıyor başka bir adamın üstüne.
Şimdi burada böyle bunun gibi bir şey var. Vallahi evini geri alamayabilirsin. Ha, bunu yapan da bilemiyorum yani. Bunu yapan da bulur. Ee, burada bir saat çıkmış. Bir şeyler için zamanın yaklaştığını gösteriyor. Hem de çok yaklaştı zaman diyor. Bir takım hayallerim var. Bunlar gerçek olacak. Gizlenmiş, saklanmışlar ortaya çıkacak. Şurada bak beyaz, çok güzel beyaz bir at çıkmış. Atın sırtında sanki bir asker, hani böyle böyle Kurtuluş Savaşı zamanında. <clears throat> Demek ki biz bir Kurtuluş Savaşı'ndayız. Bak görüyor musun? Kafasında e, kalpağı, bıyıkları. Bak böyle at. Atı görüyor musun? Bak şurada. Atın sırtında böyle tek elini atın böyle boynuna doğru dayamış. Böyle üzgün üzgün bir yere bakıyor. Bu senin paşa deden mi acaba? Ne bileyim böyle bir şey çıkmış. Neyle alakalı çıkmış deme, hiçbir şeyle bağdaştıramadım. Hadi bakalım. Ya da belki de böyle bir tablo mu? Böyle bir resim mi? Ne ki acaba? Hadi bir de tabağımızı dökelim. Bizim fallar da ilginç çıkıyor. Hatırlıyor musunuz? Bir keresinde şey çıkmıştı. Fatih Sultan Mehmet çıkmıştı. Hatırladınız mı? Ne kadar net çıkmıştı. Hı, haydi bakalım. Burada bize diyor ki bakar mısın çekirgeye? Yani böyle var ya, ne yaparsan yap yet, yetine, yet, ne denir? Yetiremedin. Ne yapır, yaparsan yap memnun edemediğin, ne bileyim elini avucunu paranı pulunu yiyen birisi var. Bak çekirge gibi ayaklarına falan bak. Hatta bu çekirge şimdi yeni de birini daha getirmiş. Çekirgen birmiş iki tane olmuş, dikkat et. Burada birisi var bak, görüyor musun adamı? Elinde bir demet çiçek bak, resmen çiçeğini de göstereceğim sana. Şöyle yaklaştırayım mı bak. Bak adam bu. Bir erkek, uzun boylu, zarif bir erkek. Bak bu onun elindeki çiçek de az evvel benim yüzümden koptu. Elinde çiçeği var, bir eliyle de böyle sanki saatine bakıyor. Bir buluşma gibi. Burada birisi var. Kucağında bir bebeği var. Bu erkek onun kafasında düşünüyor bu erkeği. Burada bir silecek çıkmış, farkında mısın? Yani böyle bir şeyleri silmek, bir şeyleri arındırmak, bir şeyleri temizlemek istiyorsun diyor. Meş vakit içerisinde başaracaksın bunu. Hep kafalarının üstünde birilerini düşünen insanlar çıkmış. Z harfli birinden bir telefon alacaksın. Bu hala gibi, yani bu mesela senin halan olabilir ya da teyzen olabilir. Z harfli birinden bir haber alıyorsun. Sanki böyle o aldığın haberle bir yola gidecek olabilirsin. Evet, dışarıda kısmetler var, kısmetler gelecek. Hanede ufak tefek laflar, sözler var. Birileri kafanı karıştırmış, birileri seni manipüle ediyor olabilir. Ona dikkat et. Kimsenin seni üzmesine, seni yıpratmasına izin verme. Bir konuda da inanılmaz derecede inat ediyorsun. Bak burada keçi gibi çıkmışsın. Ama bu inat ettiğin konuyu bir kere daha ele alacaksın. Acaba ben bu inadımda doğru muyum? Acaba ben bu inadımda haklı mıyım gibi. Sonrasında fikirlerin değişebilir.
Evet, birileriyle böyle arkadaşla, eşle, dostla üç vakit içerisinde bir araya gelme, güzel zamanlar geçirme falan gibi durumlarım var. Güzel bir yol açılacak önünde kendin için bir yol planı çiziyorsun. Ama bu çizdiğin yol planı inşallah sana hayır kapıları açacak. Hadi bakalım. Diyor ki sana maneviyatın yüksek, iletişim becerilerin güçlü ve de sezgilerin çok güçlü. İnanılmaz derecede altıncı hissin kuvvetli. Hatta dikkat et, rüyalarında çıkıyor. Diyor ki sen diyor daha konforlu. Şimdi sen kendini güvende hisset diyor. Çünkü hayatın hayal böyle bugüne kadar isteyip de getiremediğin o düzeni hayatına getirmeyi başaracaksın diyor. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Sosyal çevrende, arkadaş çevrende bazı insanlarla böyle yani böyle kavga gibi, tartışma gibi, ağız dalaşı gibi şeylerde bulunabilirsin. Dikkatli ol. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Hayallerinin gerçek olmasını isteyeceksin. Patronlar, aile büyükleri, bunlarla ilgili çok sabrediyorsun. Hani çok verici olmuşsun, çok vermişsin, çok uğraşmış, çok didinmişsin. Şimdi diyor ki ama şimdi burada diyor aslında gerçekleri görmeye başladın. Yani sen ne kadar verirsen hiçbir zaman yetmeyeceğini, hep senden daha fazlasını istediklerini, beklediklerini fark etmişsin diyor. Ee, şimdi bir mahkeme sürecinden geçiyorsan, hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili bir mahkeme sürecinden geçiyorsan diyor ki burada diyor planlı olmak zorundasın diyor. Evet, bir güçlenme sürecinin içerisine giriyorsun ve ilahi sistem senden yana. Demek ki bu mahkeme konusunda haklı olan sensin ve burada diyor ki haklı hakkını alacaktır diyor. Evet, ne diyor? Bir yenilenme sürecinin içerisine giriyorsun. Bir yenilenme dönemindesin. Neyde? İş, para, kariyer konularında yenilenmeler olabilir. Ve diyor ki sana yepyeni başlangıçlar yapacaksın. <clears throat> Bitti. Canlar. Bakın. Bakın size ne göstereceğim. Gördün mü? Her zaman bir koruyucu var yanımızda. Siz de kendinizi koruyun, arındırın. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bazıları kedileri göster, kedileri göster diyor ama kedileri gösterdiğim zaman bazıları da oradan yazıyorlar kötü şeyler. Görmüyorsunuz, siliyorum çünkü. <clears throat> Şimdi kedileri gösterdiğimiz için kızıyorlar. Şu kedilerle oynama be falan yazıyorlar böyle. <laughs> İnsanın morali bozuluyor, tamam mı? Yani hani çoğunuz seviyorsunuz, göster diyorsunuz ama şimdi sevmeyen de var artık biraz da ne bileyim. Başta geliyorlar, aha buralara geliyorlar, görünüyorlar zaten. Onlar da seviyorlar biliyor musun kendilerini göstermeyi. Hadi kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.